Kayseri'ye neye gideceğiz?
Evet, e, hocam biraz camiden bahset, biraz cemaatten bahset, biraz yaşlılarımızdan bahset, biraz kendinden bahset. Nerelisin, ne zamandan beri görev yapıyorsun?
Ben e, Çandır Kozan köylüyüm. Zaten buraya yakın. yirmi otuz kilometre.
Evet, daha önce orada da çekim yapmıştık. Çandır'ın Kozan Köyü.
Evet, Kozan köyünde de çekim yaptınız. Evet, gördüm onda da.
Evet.
Ben oradan geliyorum. Yeni atandım. Bu ilk atamam. E, şimdi camimiz tarihi bir cami zaten. bin dokuz yüz altmış yılından yapılmış bir cami.
Evet.
Yani özellikleri nedir derseniz böyle kirişleri falan var yani tarihi bir cami olduğundan. Yine cemaatimizin sayısı Allah çok versin çok yani bayağı. Yani başka köylere nazaran cemaatimizin sayısı bol.
Evet.
Yine insanları da saygıdeğer iyi insanlardır yani. Böyle yardımsever insanlardır. Yani birbirleriyle yardımlaşmayı severler yani.
Evet. Ne zaman göreve başladın hocam?
Böyle bu kadar.
Ne zamandan beri buradasın?
Ben üçüncü ayda göreve başladım.
Bu sene üçüncü ayda.
Evet, üçüncü ayda başladım bu sene.
Evet.
E şimdiye kadar devam ediyoruz inşallah. İlahiyat mezunuyum yine. İlahiyatta Kayseri Erciyes Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde okudum.
Evet.
Bu kadar yani.
Peki hocam normal cuma haricinde diğer günler cemaat sayısı nasıl oluyor? Ee, kaç kişiye?
Yani cemaat sayısı toplam yirmi kişi falan oluyor öğlen namazlarında. Biraz yatsılarda azalıyor tabii ki, on kişiye, on beş kişiye düşüyor.
Evet.
Ama çok şükür cemaatsiz kalmadık yani. Sabah namazlarında da sabit cemaatlerimiz var. Onlar geliyor, inşallah kılmaya çalışıyoruz yani.
Evet. Peki caminin şu an herhangi bir ihtiyacı falan bir eksiği var mı hocam?
Yani eksiği yok. Namaz kılmaya bir engelimiz yok yani. Eksiklerimiz de olunca da inşallah cemaatle görüşüp yaptırmaya çalışırız yani. Bir sıkıntımız yok.
Evet. Şöyle gurbettekilere bir selam gönderelim hocam. Bu köyün gurbette yaşayan gurbetçilerine
Evet. İnönü Köyü'nün e, cemaatine, halkına buradan İnönü'den selamlar olsun. Cuma günü inşallah. Gurbettekilere selam olsun.
teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin inşallah.
Selam söyleyeceğin insanlar vardır.
Evet, elbette ki bizim e, köyün kaderi işte orman köyü olduğu için arazi darlığından gurbet hayatı yaşamak zorunda kaldılar.
Evet.
Kaderin cilvesi. Efendim Avrupa'nın hemen hemen tüm ülkelerinde insanımız vardır. Oradaki tüm kardeşlerime ve diğer Türk vatandaşlarıma sonsuz selamlarımı sunuyorum. Cenab-ı Allah hepsine sağlık ve afiyet versin. İşleri kolay gelsin. Biliyoruz e, sıla hasreti zordur ama ne yapacaksın ki işte namerde muhtaç olmamak için çalışmak lazımdır. O yüzden de e, oradaki vatandaşlarımızın durumunu da gördüm. Ben oraya da gittim, orada görev yaptım. Hakikaten sıkıntılı bir iş. Geriden sanıldığı gibi değil Avrupa.
Evet.
Avrupa. Ama mühim olan orada e, tasarruf yapıp Türkiye'mizde değerlendirmektir. Zaman zaman televizyonlarımızda yetkililerimiz E, oradaki olur ki yatırımları varsa, bir tasarrufları varsa Türkiye'ye nakletmelerini, hatta bununla ilgili de herhangi bir vergi algı alınmayacağını söylüyorlar. Hubbul vatan minel iman, vatan sevgisi imandandır. İmanlı kardeşlerimizin vatanlarına olan sevgisi de malumdur. Nereye giderse gitsin, önce vatan diyoruz. Ve dolayısıyla Cenab-ı Allah kimseyi vatansız bırakmasın.
Amin.
Birliğimizi ve dirliğimizi daim eylesin. İçimizde fitneler çoktur. Yurt içinde, yurt dışında. Şu güzelim Türkiye'miz için, tamam mı? Düşmanlar böyle pusudadır. Onlara fırsat vermeyelim. Vatanımıza sahip çıkalım. Ve özellikle de Çayıralan, İnönü Köyü, Yozgat'a bağlı tabii. Yozgat vilayetimiz, Çayıralan kazamız, İnönü'de köyümüz olduğuna göre köyümüzün ormanlık köyü, özellikle yazları çok güzeldir. Temiz havası, soğuk suyu, çam havası efendim hakimdir. Onun için e, baba vatanıdır, ecdat yadigarıdır. Buraya da sahip çıkalım. Sayın İnönü köylü kardeşlerim. Tekrar sonsuz selamlar. Allah'a emanet olun.
Evet, teşekkür ediyoruz amca.
Bu İnönü Köyü, Çayıralan İnönü Köyü'nden olan bütün arkadaşlarımıza, dışarıdaki arkadaşlarımıza, köylülerimize bol bol selamlarımı sunuyorum. Allah hepimizin, cümlemizin cuma vaktinin huzur hürmetine Allah kabul eylesin. Allah bütün Müslüman kardeşlerimize yardımcı olsun. Bu virüs şeyinden, sıkıntısından üzerimizden uzak eylesin. Allah hepimize sağlık, sıhhat versin. Teşekkür ettim. Sağ ol, var olun.
Teşekkür ediyoruz.
Öyle diyelim.
Ben Adem Oğuz, İnönü Köyü'nden e, bütün vatandaşlara selam ediyorum.
Bir şöyle Mahmut Kilit
Yurt dışından emekli, köyde yaşıyor, kışın Kayseri'de yaşıyor. E, iyi, burada yaramaz durum yok. Vatandaşlara selam ediyorum. Her kişiye hayırlı günler, iyi günler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz abim.
İşte Kenan abi konuş.
Abi benim ismim Kenan Altın. Mahmut Gil derler bize.
Maske indi.
Yeğenim olur Nuri. Amca çocuğu hani bir evden ayrılmak.
Aynı sülaleler amca.
Evet.
He, hani silahlı. Dış devlette bulunan eşe, dosta, ehbaplara bol bol selamlarımı söylerim. Başka bir şey diyemem, ne diyeyim.
Çoluğa çocuğa Fransa'ya şöyle. <laughs>
Derti bağ onlarda Allah'a seversen gelsin.
Hepsine selamlar, hoş ver.
Vallahi işte.
Evet, e, yine yanımızda bir amcamız var.
Ya şimdi
Şöyle bir selam gönder amca.
Tut bakayım.
Ne konuşayım ki?
Adın ne senin?
Benim ismim Mükremin Oğuz.
Mükremin amca kaç yaşındasın?
yetmiş yaşındayım.
Ne yaptın ömrünü neye harcadın? Anlat bakayım bu yaşa kadar.
Ya işte geliyor gidiyor, ne geçti günler ya.
Geliyor gidiyor.
Ha, gidecek.
Gurbetlik çektin mi hiç?
E, çektik on beş yirmi sene çektik.
Nerede kaldın?
Avusturya'da kaldık. E, beni soranlara cümlesine selam derim. Hayırlı günler.
Teşekkür ediyoruz. Evet. Sen de bir selam gönder amca şöyle gurbettekilere, köylülere.
Gurbettekilere mi? Vallahi ben bir şey, bir şeyim koşmam yok.
Ha.
<laughs> Başka şey değil.
Adın ne senin? Adın ne?
Mustafa Şahin, Mustafa Şahin. Biraz kulağım.
Nerelisin sen?
İnönü, İnönü köyünden Osmanoğlu Mustafa Şahin.
He. Çoluk çocuk var mı?
Var, çocuklar çok.
Neredeler?
Avrupa'da, Hollanda'da.
Ne isimleri ne? Bir selam gönder onlara da.
Hollanda'da. İsim mi ha? Çocuklara bol selam. Osman'a, Muammer'e, ailelere ve çocuklar, torunlara. Bol selam.
Davut'a filan bir selam söyle, bekliyorlar senden bak ha.
Ha bu teoriye gönderiyor değil mi? Ha.
Evet.
Sağ olun. Allah hayırlı eylesin. Mutlu olsun yavrum çocuklar.
Kuru tantana başka.
Elini al, mikrofonu eline al çocuklar.
Ya bunu kurutuyu bıraksan kardeşim.
Al al al.
Çocuklar
Muhtar ne diyor?
Avrupa'da bulunan bizim köy İnönü köylerin bütün halkına selamlar, hayırlı günler dilerim.
Allah Teala beş parmağı bile düz yaratmamış. Görmüyor mu ya? İşte kimi sulayacak?
Tamam.
Suluyor, kimi sulamıyor.
Gel muhtarım gel.
Muhtarım gel sen köyün muhtarısın gel.
Ha inin başından basit su yapacağız.
Şimdi inim.
Ben İnönü Köyü Muhtarı Özcan Yüzak. Cuma'dan çıktık. Komşularla işte su davasına başladık. Yukarı mahallenin suyu akmıyormuş. Aşağı mahallenin akıyor. Yukarı mahalledeki komşuları aşağıya davet ediyorum. Aşağıya yapsınlar evini. Yapacak bir şey yok. Cenab-ı Allah aşağıya veriyor hepten. Tüm komşulara selamlar.
Su akıyor, su akıyor.
Yetmez mi?
Şimdi bana bak.
He.
Dört üç gündür koyun her suyu akıyor. Her herkesin.
Tamam, aynı komşular aynı köyde. Herkes aynı, biz sülahiyle suyu sofranın yanına koyuyoruz.
Herkesin suyu akıyor.
Aynı suyu içiyoruz. Bir sıkıntımız yok. Bu su niye yetiyor acaba? Ha Metin kardeşim oraya bakarak söyle.
Şimdi bak bugün bugün üç gündür koyun tamamının suyu akıyor. Neden? Üç dört gündür yağmur yağıyor köyümüze. O yüzden köylüler bahçelerini sulamıyorlar. Bahçelerini sulamayınca da köyün tamamının suyu akıyor.
Yetiyor, su yetiyor.
Ama üç gün öncesi nasıldı? Aşağı mahalleye su akıyordu. Bizim şu hizadan yukarıya su akmıyordu.
He.
Bir de inin başının suyu boş akıyor diyorlar. Muhtar sen de ona bakmıyorsun.
Çaresi aşağı mı taşınacak millet oğlum?
İnin başının suyunu, bak inin başının suyunu pompaları çalıştıracaksın.
Yukarı mahalle aşağıya taşınacak. Yapacak bir şey yok.
Yukarıdaki yukarıdaki depoya akıtacaksın.
Tabii düzenli olacak.
Tamam.
Ama pompalar sürekli çalışacak.
Şamandırayı koyacaksın, otomatik şamandıra dolacak. Başka alternatif yok.
Tamam, aşağıya şamandıra takacağız.
Evet.
Bir daha aşağıya şam- su yok.
Evet.
Yani.
Tamam Metin kardeşim, tamam.
Esas, muhtar esas evini yukarıya yapacak. O zaman suyun olup olmadığını bilecek.
<laughs> Doğru, aynen öyle.
Ha. Muhtar evini yukarı yapsın.
Yukarı mahalledeki komşularımız biraz sıkıntılı. Ben yukarıya gidemem.
Buradan çekiyor değil mi abi?
Yok yok olmaz. Yukarı mahalle sıkıntılı İsmet abi.
Ha, buradan tüm Avrupa'daki köylülerimize hepsine ayrı ayrı selamlarımızı gönderiyoruz. İnönü Köyü'nden, İnönü Köyü halkı olarak tüm vatandaşlara, herkese selamlar, bol bol selamlar bizden. Size de çok teşekkür ediyoruz tanıtım yaptığınız için. Teşekkür ederiz. Buyurun.
İyi, sağ olun Allah.
Ya, Ali abi konuştun muydu?
İyi bitti mi başka?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.